Evet, Niğde misketi dediğimiz Niğde elması kendine has özellikleri olan bir elmamız bizim burada. Sert, sulu, küçük, yuvarlak, devirme olan bir elmamız, söbe değil. Aynı zamanda kestiğinizde beş yıldız olan, rengi kıpkırmızı bir rengi olan Niğde misketi dediğimiz bir elma, kokusu kendine has bir kokusu olan, bir aroması olan, sert, sulu, aromalı kokusu olan kendine has Niğde elması e, bu özellikleriyle ön plana çıkmakta. Bizim yüksek rakımlı yerlerimizde yetişir. E, özellikle lezzeti, tadı, e, kokusu, e, aroması, kendine özgü farklı özellikleri olan bir elmamız Niğde elması.
Tadı.
Bu açıdan e, önemli bir çeşittir, önemli bir yere de sahiptir Türkiye genelinde.
Önemli.
Coğrafi işaretli olan elmalara bir yönelme var. Yani bunun için de işte e, coğrafi işaret almak üzereyiz Niğde elmasında. E, bu önemli. Bu lokal elmalara, coğrafi işareti, coğrafi işareti olan yöresel elmalara dünya pazarından da talepler var. Ama bizim şu anda ihraç ettiğimiz elmalar dünya pazarının istediği e, kalitede elmalar. Yani dünya pazarı neyi istiyorsa Niğde'de o elmaları üretmekteyiz ve gerçekten de Türkiye bazında baktığımızda Niğde elma ihraç eden, en fazla elma ihraç eden illerden bir tanesi. Gerek büyük kapama, intensif modern elma bahçelerinin bulunması tüccarı buraya cezbediyor. Yani bir bahçemizden bizim on on beş bin ton daha fazla elma üretimi yapılmakta. Sadece bir bahçeden. Onun için de tüccarlar daha çok burayı tercih ediyor. Yani sadece Türkiye'deki tüccarlar değil, yurt dışından da bu işi yapan tüccarlar artık Niğde'de gelip Niğde'de elma arıyorlar. Yani Niğde'de işte ihracata uygun hangi elmalar? İşte red varyete dediğimiz elmalar daha çok biz Hindistan'a ihraç ediyoruz. O elmalarda işte Scarlet Super, Super Chief, Red Chief, Jeromy gibi kırmızı elmaları e, tercih etmekte zaten. Biz de onları üretiyoruz burada. Birçok dünya pazarının tercih ettiği ve aradığı birçok elma çeşidini biz Niğde'de yetiştirmekteyiz. Niğde misketi de bir farklılık katıyor bize. Coğrafi işareti aldığımızda dediğim gibi dış pazarlar artık lokal ürünleri daha çok tercih ediyor. İnşallah onların da ihracatını yapacağız. İşte Sanayi Bakanlığı'ndan bugün yarın artık coğrafi işareti almış Niğde misketimizde inşallah yerini alacak. Ee, Niğde'de zaten var. Zaten olan bir şeyin de coğrafi işaretini almış olacağız. Türkiye'de e, elma üretiminde de ciddi bir yere sahibiz. Türkiye'de dünyada ciddi bir yere sahip. Biz e, elma üretiminde geçen yıl iki bin yirmi iki verilerine göre dört milyon sekiz yüz on yedi bin beş yüz tonla e, dünyada üçüncüyüz. Bu ciddi bir özel. Türkiye dünyada üçüncü yetiştiriciliği yapılan yüzde onu meyve yetiştiriciliğinin yüzde onu elma te, elma tekabül ediyor. Dünyada yetiştirilen meyvelerin yüzde onunu elma teşkil ediyor. Bunun yarısını yaklaşık Çin üretiyor. Bir kısmını da Amerika E, üretiyor. Amerika'dan sonra da Türkiye ciddi bir üretim potansiyeline sahip. Niğde ilimiz de Isparta'dan sonra ikinciyiz biz e, elma üretiminde. İşte Isparta, Niğde, Karaman, e, Antalya, e, Denizli, Konya, e, Mersin, e, Çanakkale, e, Maraş gibi sıralanıyor. Evet. Yani bu belki ondan sonra da Amasya e, gelir. E, Dolayısıyla bu yetiştiricilikte, bu e, ihracatta da ciddi pay sahibiyiz. Yani ikinciyiz üretimde. Ağaç sayısı bakımından da on bir buçuk milyonları aştık. on iki milyon civarında dikili ağaç var. Yeni dikilen ağaçlarımız da çok fazla. Bu ağaçlar da verime geçtiğinde üretimde de üst sıralarda yerimizi almaya devam edeceğiz, koruyacağız.